Sedat abiciğim, hoş geldin.
Sağ ol, iyi akşamlar Aslancığım.
İyi akşamlar abi. Sağ ol, sen nasılsın abi?
İyi, teşekkür ederim.
Abi bugün yine bize bir fıkran var mı?
Var var, uzun zamandır güldüğüm, her tarafta anlattığım bir fıkra. Şimdi adamın birinin eceli gelmiş. Adam herhalde büyük bir iş adamıymış, neymiş, Azrail girmiş, ben Azrail'im, canını alacağım demiş. Adam da işte fıkra bu ya, Azrail'le anlaşmış. Demiş ki benim canımı suda al. Ya olmaz. Nasıl olur? Emir geldi, canını alacağım. Yok neyse, Azrail'le anlaşmışlar. Aradan aylar geçmiş. 3 ay, 5 ay veya 1 yıl. Bu adam bir yerden bir yere gitmesi lazım. Karayolu yok, hava yolu yok. İlla deniz yoluyla gidecek. Lan Azrail'le yaptığı anlaşma aklına gelmiş. Ya demiş, bir benim için de demiş herhalde gemiyi batıracak değil. Gemiye binmiş. Biraz yolculuktan sonra denizin ortasına gelmiş abi. Bu kamerasında uzanmış yatarken tık tık içeri Azrail girmiş. Senden bir anlaşmamız vardı arkadaş demiş. Ne o demiş adam da. Benim için demiş koca gemiyi mi batıracaksın sanki? Azrail de demiş ki eceli gelen demiş bütün insanları bu gemiye toplayana kadar çektiğimi bir ben bilirim bir Allah bilir demiş. <laughs>